Cemal Güngör.
Cemal Güngör, ilkokul mezunu, tam 40 yıllık ayakkabıcı.
Ayakkabıcı.
Türkiye son 24 saattir onu konuşuyor.
Tatili
Çünkü Kim Milyoner Olmak İster de deyim yerinde tarih yazdı. İlk soruları tereddütsüz cevaplayan Güngör'ün ilk zorlu sınavı sinema oldu. Ancak yardıma kızı yetişti.
Şehir Işıkları filminin yönetmeni ve oyuncusu kimdir?
Charles Chaplin, Charles Chaplin.
Tamam. Teşekkür ederim kızım. Sağ ol.
Rica ederim babacığım.
Yarışma sonrası tek hayali ev almaktı ve zorlu soruları teker teker yanıtladı Güngör. Ve sıra 60 bin liralık soruya geldi.
Teşekkür ederim.
İlkokul mezunu Cemal Güngör 125 bin liralık soruya geldi ancak vakit yetmedi.
Sağ olun hocam.
Güngör 125 bin lira için çarşamba akşamı ter dökecek.